Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sekiz bin T L'lik bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. Bugün kötü bir gün geçiriyoruz çünkü bu kasadan önce bir beş bin lira falan bir yatırım yaptım. Arkadaşlar oyun inanılmaz kötü. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş dakika falan oynadım. Hiçbir şey ödemedi. Yani böyle döndürdüm, dolaştım, küçük yaptım, büyük yaptım, büyüğü büyüttüm falan. Abi yok. Hiçbir şekilde koparamadım bugün o ödemeyi. O yüzden şöyle bir kırk dakika falan ara verdim. Tekrardan döndüm. Bakalım bu kırk dakikalık aranın sonucunda oyunda herhangi bir değişme var mı? Yoksa oyun hala hayvan gibi kapalı mı? Göreceğiz. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, sürekli kazanmak zaten mümkün değil. Şans oyunları oynuyoruz. E, fakat işte arada, yani nasıl diyeyim sana, bu kadar zorlamaya da insan bir bekliyor. Bakalım yani bayağı bir emek verdim ilk kasa için. Olmadı. Umarım ikinci kasada bu şanssızlığı düzelteceğiz diye umuyorum canlar ciğerler. Ee, bu arada canlar şöyle ufak bir şey geçeyim. Hazır böyle fırsattan <laughs> istifade kamu spotu geçeyim. Ee, videoları izlemekten keyif alıyorsanız lütfen videoyu bir beğeni bırakmayı unutmayın canlar. Aynı zamanda yorumlar kısmına da Telegram, Discord ve Instagram adreslerimi bırakıyorum. Oradaki linklerden girerek yayınlardan vesaire haberdar olabilirsiniz. Mesela bu gece saat on ikide canlı yayınım olacak. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar canlı yayına da. Dedik, dedik ve kaç ya, erken geldi o beş yüz atma. Erken gelen beş yüz atma oyunu çok kötü etkiliyor. Gene şu kadar ödemesi bile benim için çok büyük bir avantaj yani. Ben daha kötüsünü bekliyordum. Abi erken geliyorsa bir beş yüz atma, ne bileyim sekizinci dokuzuncu spinde geliyorsa bil ki orada çok büyük bir problem var. Yani bir sıkıntı olacak. O yüzden şu kadar ödemesi bile benim için okey. Şöyle ufak bir büyüttüm. beş dört yüz yaptım. Biraz daha büyük kovalamak istiyorum. Çok alım patlattım. İlla ki bir alımda iyi kötü bir ödeme atacak. Şimdi o ödemeyi kovaladığım için olabildiğince yüksekten almak istiyorum. Ödemezse sıkıntı mesela. Ödemezse iki bin üç binlerden toparlamaya çalışacağız. Aynı olmaz şu an ödemesiyle. Çok güzel ekranlar veriyorsun da niye devamı yok ki bunların ya? Neyse güzel, fena değil. Hadi bakayım oğlum, bir combo be. Temizinden çiçeğinden bir combo be. Yapma. Ödeme alamadık abi gene. Sıkıntı. Ay baba geldi. Üzüm ver lan. Ya mavi ver, üzüm ver güzelim ya. Ya yapma bunu bana ya. Ya harbiden bunu bana yapma ya. Tam kurtaracak dedik yani eli. Baba geldi dedik o kadar ya. Yazık ettin bize be. Şu ekrana bak ya. Allah seni ne yapsın oyun ya.
Çok kırmaya başladı bu oyun kalbimi ya. Artık çok kırıyor kalbimi gerçekten. Dayanılmaz hale getiriyor beni ufaktan. Ayıp ediyor. Bak gene elli x. Neyse güzel abi güzel. Hiç yoktan iyi en azından. Money back'imizi aldık, zarar etmedik. Buna da şükür ya, yapacak bir şey yok. Çok daha güzel şeyler olabilirdi bu el ama. Yok abi işte bahsettiğim muhabbet tam olarak bu. Canlar ciğerler ya. Hani dedim ya oyun kapalıydı. Oyun bu şekilde kapalı işte. Ödemelerde sanki bir limit var abi. Tamam mı? O limitin üzerine çıkmıyor ya da patlıyor alım yani. Ödeme yapmıyor. Böyle saçma sapan vaziyette şu an oyun. Birkaç gün önce de böyle olmuştu. Hatta birkaç gün önce değil mi? Bir hafta falan oldu muhtemelen. Bir önceki yayında da böyleydi. Abi veremetti bizi ya artık. Artık sal bizi be. Pragmatik be. Vallahi yordun artık ya. Sal artık, oyun oynayalım, para kazanalım ya. Böyle olunca oyunda keyif vermiyor abi. Atıyorsun gidiyor, atıyorsun gidiyor. Keyif alamıyorsun ki oynadığın oyundan. Baksana. yedi bin liralık alım yapmışım. iki bin lirayı zar zor ödedi. beş yüz atma verdi. Buradan da ne ödeyebilir ki kanka maksimum yani. Sanmıyorum money back atsın. Güzel. Üzüm karpuz verirsen şuraya. Bir de insan gibi çarpan lütfen artık. Ya büyük at büyük. iki üç altı atıyor, kafayı yersin kanka ya. Neyse en azından money back aldırdı. En azından money back verdi sağ olsun. O kadarına zahmet etti ya. Ya görüyorsunuz kanka işte oyunun hali. Ödemek istiyor. Bak adım kadar eminim oyun ödemek istiyor şu an hayvanlarca. Ama kapalı abi kapalı. Yani döndürmüyor. O sağlayıcı yolunda ya. Pragmatik bu aralar yolunda yemin ediyorum. Para lazım herhalde bunlara. Ve çok ince çizgide geziyorum yani. Örnek veriyorum. Şu an kasada iki bin beş yüz var. Hadi beş yüz minimum verse desen. Abi bir alım patlasa dokuz yüz takla. Hayır o değil o değil o değil o değil. Yok mu abicim? Senin yok mu şu anasını sattığımın üçünden beşinden altısından başka çarpanın mı yok ya? Bir kat takla atmışım be. Ya verse tek atacağız kanka. Allah Allah. Allah Allah. Şu yoruyor işte bak. İnsanı tam olarak bu yoruyor kanka ya. Tam diyorsun aha yakaladım. altı çarpan altı çarpan. Oraya bir, bir tane on bir tane on beş verse yirmi beş K tertemiz taklamızı alıp çıkacağız ya. Zararlarımız hafifleyecek, kasamız yükselecek, rahat hareket edeceğiz. Ama yok abi. Gene kötü değil bak, kötü değil. Ama iyi de değil yani. Hakkı değil abi bu ellerin yani. Alımlar zaten çok yüksek şu an. Hakları bu değil yani. Can sıkıcı olaylar silsilesi ya.
Muhtemelen birikecek birikecek bir kereden patlarsa patlayacak. O da ne kadar patlar bilmiyorum. Şöyle bir oyun. Ee, çok deli dehşet manyak şeyler ödeyeceğini ben sanmıyorum açıkçası. O yüzden ortalama bir rakamda kaçacağım ya. Ya yüzü görmez mesela. Benim şahsi fikrim abi. Bugün bu kasa yüzü görmez. İmkansız gibi bir şey. Baksana bom-, bomboş döndü abi. on dört binlik alıma bak ya. on dört binlik alım iki bin yüz yirmi lira verdi ya. Allah'ım. on dört K almışım ya kanka. İnsafın olsun ya. iki bin T L ödedi oğlum. Combo vermedi lan. Evet arkadaşlar al yorumlarda yazıyorsun mesela. Diyorsun ki abi hep biz ka- abi hep kazanmam mümkün mü? Ya, yani otur şu videoyu izle tamam mı kardeşim? Sen kendin karar ver ya. Benim benim seni yönlendirmeme ihtiyacın yok. Yani otur karar ver. Her zaman kazanmam mümkün mü? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Yani her zaman kazanabilir misin? Bak oyun bir kapatıyor kendini. Yok abi vermez vermez. Bitti bu kadar. Ya deneyeceksin, iki kasada atacaksın, üç kasada atacaksın, bir kasa atacaksın belki. Yani şans işi, anladın mı? Şans oyunu kanka bu. Yeri gelir ilk kasada manyak gibi kazanç yaparsın, deli gibi. Yeri gelir üçüncü kasanda günün zararını çıkarırsın, az bir şey kar koyarsın. Yeri gelir üç yüz lira atarsın, bir milyon lira yaparsın. Yani bunun bir ortası, dengesi, ayarı yok. Tamamen oyun, ya bu mekanik bir şey kanka. Bu kafasına göre artık ne zaman atarsa, sen de ne zaman tutarsan. Doğru zamanda doğru yerdeysen kazanırsın. Değilsen kaybedeceksin abi. Ah kaybediyoruz. Tam diyoruz ki çıkardık kasayı mesela. Tam yürüteceğiz, on dört K'lık alım yapmışız. on dört K'yı iki x atsa, üç x atsa direkt çıkarız yani. Oyunu salarız bugünlük. Çünkü kötü. Ama bak saldırmıyor sana. Ay. Neyse bu da size ders niteliğinde bir video olsun ya. Kap kapalı bir oyun görsün gözleriniz. Bunun daha beterleri de var bu arada. Biz geçen en son canlı yayında yaşadık mesela. Daha beterleri var abi. Attık gitti, attık gitti. Oyun değiştiriyorsun aynı. Atıyorsun gidiyor, atıyorsun gidiyor. Komple kapalı. Bak öyle bir durumda hiçbir şey yapamazsın. Zorundasın kaybetmek. Başka şansın yok. Sana başka hiçbir şans tanımıyor oyun diyor. Kaybedeceksin. Ver paranı defol git buradan diyor. Oyna şuraya be. Gel. Muz, muz değil de şey üzüm. Heh. Karpuz. Vermedi. Ya hacı Olinlerle ayakta kalıyoruz yemin ederim. Olinlerle money back atarak şu an... Ay oynadık lütfen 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 lütfen. Üzüm verdin iki tane. Ama Ya üzüm erik de esirgersen yavrum biz. Biz nasıl yapacağız? Bana, bana bir söyle artık ya. Ya yüz x'lerin bile tadı tuzu yok be. Yine alıyorum bir tane on dört. Bak yine on dörtü patlatıp beni <laughs> altı bin liraya düşürse harbi artık çıldırırım bak. Harbi artık kendimi kaybederim. Yorma beni. Oyna şurayı bari. Ya oho beş yüz lira ödemeyeceksin değil mi cidden? Oğlum gelen gideni aratıyor, şaka mı bu? Gene mi iki K ödeyeceğim peki ciddi ciddi? Bu sefer iki K bile ödemeyecek. bir iki yüz ödeyecek abi. Heh, şurayla iki. Ay anasını satayım ya. Yeşil gelecek güzel. Ya insan gibi çarp şurayı lütfen ya. İyi, en azından dokuzunu verdi ya. En azından dokuzunu geri verdi. Kaç oldu kasamız? on beş falan olması lazım. Oyun nereye gitti lan? Ah, internetim gitti. Bir de bu var tabi. Oyun kopmaları. on beş olması lazım. Aynen on beş var kasada. Of. Of. üç x lan. At şuraya bir üç x be. At da giden be. Vallahi artık fazlasında gözüm yok lan, değil mi? yüz bin liraları falan gözden çıkardım. kırk elli bin lira okeyim bugün için ya. Akşam en azından canlı yayın için ufak bir kasa toparlamış olurum. Üzerine biraz da cebimden eklerim. Yani minimum, ne kadar minimum olursa canlı yayın kasası benim için o kadar avantajlı kanka. Çünkü yani oyun böyle devam ederse akşam bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Akşam iki ihtimal var ya, artık bugün hani böyle çok fazla oynadığımız için, işte ne bileyim geçmiş günlerde çok fazla kaybettiğimiz için ya deli dehşet ödeyecek. E bugün de alırsa zaten oho çok büyük işimiz var, ben size söyleyeyim. Bugün de ödeme alamazsak yayında harbi sıkıntı. Bekliyorum hepinizi. Saat tam on birde. Alarmlarınızı kurun. elli geldi de. Eh işte öyle böyle geldi ya. Gelmek için geldi. Yani elli x'lerle yüz x'lerle alımı iki x yapamıyoruz ya. Çok can sıkıcı ya. Çok iğrenç bir görüntü. Alıyorum abi, hepsini atıyorum ya. Hadi şuradan yirmi cano. Ya şuraya iki x at. Ya da sonsuza kadar sus. Hadi artık dünyanın alımını yaptık. Şuraya bir tane iki x bak. Vallahi üç x, dört x, beş x, on x istemiyorum. iki x ya. Güzel muz ver. Güzel karpuz geliyor. Şimdi çarpan at ama ufaktan ekrana doldur bir çarpanla. Güzelim. iki ne ya?
iki nedir ya? Dedeye dönüşmüş oğlum bugün. Oyun bildiğin dede olmuş. iki x atıyor. Ne kadar zor bir oyunmuş lan. Bugün artık harbi dolum noktama getirmeye başladı. Bırakacağım siviti miviti. Vallahi köküne başına başlayacağım artık. Güzel. Oy. Erik, karpuz, muz. Bak her şey var ekranda. Çarp bir de. Artık çarpman lazım güzelim. Artık çarpman lazım hayatım. Güzel tamam ya. Hiç yoktan iyi. Hiç yoktan iyi abi. Güzel. Bakayım otuz iki, otuz beş. Aslında jübileli bile olabilir. beş yüz atma verdi. Aynen jübileli olur hatta ya. Yeter abi. Yeter. Ya bunun devamı pislik, ben biliyorum. Bunun devamı kayıp. Çünkü ödememekte ısrarcı. Bir el ödedi şimdi kanka. Alımı büyüttüğün anda sıfırsın. Bittin. Küçük alsan da ödemeyecek. Küçük küçük eritecek seni. O yüzden hiç gerek yok abi. Güzel vurmuş. Güzel bir hit almışken ufaktan biz bir kaçalım. Güzel. Son spin oynar mısın peki? Güzel. Erik var mı? Güzel. Hadi bir karpuz. E çarp ama. E çarp ama yani. Bu kadar oynadım bari çarp be. Güzel. Tam kasa zaten istediğim yerde. kırk beş oldu kasa. Yeterli. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Akşam on birde canlı yayında gözükme, görüşmek üzere. Hoşça kalın.